Hepinize En Kaz yirmi dörtten merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki şu anda dükkanda yüzde altmış üç indirimle beraber Cordelius satılıyor. Ve ben bugün Cordelius'u satın alacağım arkadaşlar. Bilmeyenler varsa diye söylüyorum. Cordelius benim en çok istediğim karakter. Şimdi ben satın alım onayını gerçekleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda onayla tıkladığım gibi galiba Cordelius gelecek. Hadi. Bir tıkla satın al diyorum ve Cordelius geliyor arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Sesi biraz açıyorum. Geliyor. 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 Cordelius geliyor. Ödem başarılı oluyor. Cordelius. New Brawler Cordelius. Gardener and caretaker of the Enchanted... <laughs> Okuyamıyorum şu an heyecandan. Enchanted Forest. Obsesses over mushrooms and is hostile towards strangers. Yeni savaş Cordelius arkadaşlar. İnanmıyorum. Bu arada Akıncı Cordelius teklifi de geldi. Bu bu arada güzel kostüm de ben acaba biraz daha elmas biriktirip şey alacağım ya. Ben aynen biraz elmas biriktirip Akıncı Cordelius alacağım arkadaşlar. O da bayağı güzel kostüm. Nerede ya? Mushroom! Ama bunun için bayağı beklemem gerekiyor. Hani iki üç sezon falan. O yüzden Akıncı Cordelius'u bir deneyeyim. Ona göre satın alırız. Bunun spreyi de var ha. Ve sadece destansı bir kostüm. Normalde gizemli olması lazım. Az önce Cordelius satın aldım. Güzel de görünüyor hani. Odin Cordelius'a göre daha güzel. Ya bilmiyorum, bunun gitmesine daha ne kadar var hocam? Ee, kedimi odamı kapatmışım, o yüzden miyav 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 sesleri geliyor. Ben bunu düşüneyim, daha bir günü var. Brawlers'tan Cordelius burada. Cordy! Cordy! Bam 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 bam. Ben çok abarttım. Dur bir dakika. Şunu almam lazım benim.
Vay be. Cordy. Cordy. Aa, bu da var gerçi ama ben bunu çok beğenmiyorum. Kedi miyavlayıp duruyor. Seni satın alacağım ya. Satın alsam mı? Ya da Odin Cordelius'u mu satın alsam? Çok kararsız kaldım. Ya da beklesem mi? İnanmıyorum. <laughs> Şu an hesapta Cordy var ya. Hesabımda Cordy var arkadaşlar. İnanmam ben buna. Bu kostüm de baya güzel. Kargası falan da var. Çok hoş. Karga atıyor oğlum. Şu an neyse sadece normal Cordy ile oynayacağım. Bir beş bin altın toplayayım. Hiper şarjını da alacağım. Bir tek hesaplaşma girelim be Cordy ile. Şu an bacaklarım inanılmaz titriyor arkadaşlar. Şu an hani küt diye düşmesi gelirse anlayın siz neden olduğunu. Abi dur, kapımı kapatacağım. Oyun sesini biraz kısayım. Kanka Cordy oynuyorum şu an ya. Bunun sprey bende nasıl var onu çözebilmiş değilim hala. Öyle deniyordum. Yani satın alma işlemini onaylamadan önce deniyordum öylesine. Ve ya spreyim vardı hani. Ultra kupa kutusundan çıkmış olabilir diye düşündüm. Oğlum hasarım çok iyi ya. Bir arkadaşımın da en çok istediği karakter Cordy'ydi. Buradan ona da selam gönderelim. Cordy ile bu arada bayağı iyi oynarım. Tak. Namos. Tak. Wee, mushroom. <laughs> Ya Cordelius satın aldım şu an. Şu an rüyadaymışım gibi hissediyorum kendimi ya. Tak. Mushroom power. Wee! Kafayı yemek üzereyim Cordelius gibi. Abi çok güzel ya. Çok güzel karaktersin. Cordy. Seni çok seviyorum Cordy. Dur. Buna özel savaş kartı ayarlamak istiyorum ben arkadaşlar. Çünkü Cordy'yi çok seviyorum. Efsanevi bir de. Cordy mi var? Dıdındı. Bunu mu koysam acaba? Böyle mantarlı bir şey yok mu ya? Rozetlerde acaba? Ay bunun ünvanı çok iyi. Toksik. Lan! Oğlum Oli'nin profil fotoğrafı eskiden böyleydi. Sonra yenisi haline düzelttiler de bir geri dönmüş. Bak. Züberzi. Bir dakika. Şöyle güzel bir şey arıyorum. Heh. Frank Pro. Dislike kalsın. Sen kal, sen kal. Ş- Aa bak sana böyle mor çok yakıştı be. Ya.
Maş, maş, mushroom. Cordelius ne diyorsun ya? Yani Akıncı Cordelius'u da alacağım. Oğlum çok güzel lan. Elmas diyorsan Meg'i de satın alırım. Meg'i satın alamıyormuşum. Olsun. Patron çıldırdı yapardım. Şimdi ben spreylerden bunu kullanmayacağım. Ama pinlerden kullanacağım mesela verdiği pini. Bir de profil simgesi vermişti. O profil simgesini de kullanmasa kayıp olur. Hemen kullanacağım. Başlarda olacaktır yeni geldiğinden dolayı. Buralarda bir yerde olması lazım. Verdiği profil simgesi neydi ya? Araba motoru. Bunu değiştirmem lazım. Kordi yapacağım. Ama hala en sevdiğim karakter. Yani Grom.
It was written on your forehead.
Onda bir değişiklik yok, merak etmeyin. Şunu da mor yapalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.